Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Batman ve Siirt yöresine ait şemşemok tarifini vereceğim. Çok güzel bir ana yemek arkadaşlar. Lezzeti muhteşem, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle üç yüz elli gram tavuk göğsüm vardı. Tavuk budu da kullanabilirsiniz. Suyunu haşlıyorum tavuğumu. Haşladıktan sonra şöyle köpükler oluyor. Onları alıyorum çünkü suyunu da kullanacağım. Ve hemen hamurunun yapımıyla devam ediyorum. üç su bardağı unumu bir e, derince bir kaseye aldım. Bir tatlı kaşığı silme tuz ekledim ve suyumu azar azar yavaş yavaş ilave ediyorum. Suyumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Çünkü sert bir hamur olması gerekiyor. Çok fazla sert değil de bir tık sert olması gerekiyor. Yani kulak memesinden bir tık daha sert bir hamur olması gerekiyor ve hamurumuzu çok iyi yoğuralım. Bu tarz hamurları ne kadar iyi yoğurursak sonuç o kadar güzel olur. Gördüğünüz gibi kıvamı böyle. Biraz sert bir hamur. Rulo haline getiriyorum ve cevizden biraz daha büyük bezeler yapacağım. Şöyle elimde yuvarlıyorum ve bir tabağın içerisine alıp dinlendirmemiz gerekiyor bezelerimizi. O yüzden hamurumu önceden yaptım. Hamurum dinlenirken iç pilavını yapacağım. Bu yemeğin birkaç versiyonu var arkadaşlar. Ben bu e, tarifi yapıyorum. Bir dahakine inşallah öbür tariflerini de yaparım. Onlar da çok lezzetli oluyor çünkü. Hemen pilavına geçiyorum. Bezelerim bu arada dinleniyor. iki yemek kaşığı tereyağımı tencereme aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Kısık ateşte salçalarımı kavuruyorum. Salçaların kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum ve daha önceden suda bekletip yıkayıp süzdüğüm pirincimi üzerine ekliyorum. iki su bardağı pirinç kullandım. Ben Osmancık pirinç kullandım. O yüzden iki su bardağı, iki buçuk su bardağı kadar e, su aldı arkadaşlar. Pirincin e, cinsine göre su miktarını ayarlayın. Hafif diri bir pirinç olması gerekiyor. Bir su bardağı tavuğun suyundan ekledim. Bir su bardağı da kaynar su ekledim ve yarım su bardağı daha ekledim. Orayı gösterememişim.
Tuzunu da ekliyorum ve hemen kapağını kapatıp kısık ateşte yavaş yavaş dinlendire dinlendire pişirdim. Gördüğünüz gibi tabağıma aldım ve pilavının da soğuk olması gerekiyor arkadaşlar. Pilavı soğudu, dinlendi. Gördüğünüz gibi. Tavuklarımı da daha önceden küçük küçük didikledim ve hemen tavuğumu üzerine ekliyorum. Bir tutam ince ince doğradığım yeşil soğanı ekliyorum. Bir tutam da ince ince doğradığım maydanoz ekliyorum. Baharatlarım kuru nane, kırmızı toz biber, karabiber ve kimyon kullandım. Kimyonu yarım çay kaşığı, diğerlerini birer çay kaşığı kullandım ve bu tarifin olmazsa olmazı reyhan arkadaşlar. Ee, reyhanı mutlaka ekleyin. Bu tarifte reyhan olması gerekiyor. Bir yemek kaşığı kadar kuru reyhanı elimle ufalayıp içine ekledim ve karıştırıyorum. Bu aşamada sadece karıştırıyoruz. Ezmiyoruz pilavımızı, yani yoğurmuyoruz. Sadece karıştırıyoruz malzemelerin birbirine iyicene geçmesi için. Videolarımı mümkün olduğu kadar sıkılmayasınız diye kısa tutmaya çalışıyorum ve böyle elimizin içine alıp elimizde sıkıyoruz ve çiğ köfte formunu veriyoruz. Gördüğünüz şekilde. Dilerseniz bu pilavı tavuklu pilav olarak da tüketebilirsiniz. Yani bu haliyle de tüketebilirsiniz. Bu haliyle de çok lezzetli oluyor. Bazen e, bizimkiler ben yaparken pilavından alıp yiyorlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sadece eğer sadece pilav olarak tüketecekseniz biraz da sıvı yağ ekleyin. Pişirme aşamasında gördüğünüz gibi iç malzemesi hazır ve hemen hamuru dinlendi güzelce. Şimdi hamurumu açıyorum. Çok fazla inceltmeyelim hamurunu. Gördüğünüz şekilde birazcık kalın olsun. Şöyle çay tabağı büyüklüğünde açıyorum hamurumu ve gördüğünüz şekilde elime alıyorum. Tam ortasına alıyorum ve hamurumu gördüğünüz şekilde iki parmak arasında iyicene sıkıp kapatıyorum. Bu aşamada çok iyi kapatın. Haşlanırken dağılmasın. Fazla olan kısımlarını da elimle alıyorum gördüğünüz gibi ve elimin içinde sıkarak içli köfte formunu veriyorum. Gördüğünüz gibi yapımı çok basit bence. Öyle çok zor bir yemek değil ve çok değişik, çok lezzetli bir yemek. Bir tane daha gösteriyorum. Hamuru bu aşamada çok iyi birleştirin ki haşlanırken açılmasın, dağılma yapmasın.
Uçlarından kalan fazla hamurları da alıyorum. E, avucumun içinde tekrar sıkıp içli köfte formunu veriyorum ve hazır. Hepsini aynı şekilde yaptım. Ve arkadaşlar bu hem kızartılarak, yağda kızartılarak da yapılan şekli var. Haşlanarak da. Önce haşlan, haşlanma olan şeklini gösteriyorum. Diğer şeklini de göstereceğim size. Çok fazla tencerenizi doldurmayın. Şöyle beş tane koydum, yeterli. Birbirlerine yapışmasınlar ve dağılma yapmasın. Şu beş dakika kadar haşlıyorum. Zaten e, haşlandığını suyun üzerine yavaş yavaş çıkmaya başlıyorlar. Gördüğünüz gibi. beş dakika sonra artık alıyorum onları. Bunu böyle tüketebilirsiniz haşlanmış bir şekilde. Tereyağı ve e, kırmızı toz biberle, e, toz biberi tereyağıyla yakıp üzerine döküyoruz sos olarak. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Bunu da yağda kızartarak yapıyorum. Bir tahta kaşığın sapıyla yağınızın kızarıp kızarmadığını anlayabilirsiniz. Eğer böyle kabarcık çıkıyorsa yağımız kızarmıştır. Ve hemen yağın içerisine alıyorum. Derince bir sos tenceresi kullandım ben. Bu tarz tencereler kullanırsanız daha iyi olur. Yani tamamen yağın içinde kavrulsun. Bu da kızartılmış hali. Hafif pembeleştiği zaman, şöyle benek benek olduğu zaman artık alabilirsiniz. İkisi de çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Benim favorim haşlanmış olan, hangisini dilerseniz yapabilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağımı eritiyorum ve içerisine bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Hafif karıştırıyorum ve haşladığım şemşemoklarımın üzerine döküyorum. Arkadaşlar gerçekten muhteşem bir yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oldu. Evet, şimdiden yapanlara, yiyenler, yiyenlere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarda da istediğiniz yemekler varsa yazmayı unutmayın. Merak ettiğiniz sorular varsa mutlaka geri dönüş yaparım. Şimdiden herkese hoşça kalın diyorum.